Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yeni bir tane araba aldım. Çok iyi bir araba değil ama olsun. Honda R S aldım. Paraya kıydım. üç yüz bin T L para verdik. Olsun bu kadar. Kazanmıyoruz ama şimdilik ileride kazanacağız. R S arabam on beş yirmi milyara yakın. on milyar tamponlara harcadım. Gel, gel kardeşim. üç egzoz çıkışlı. Spoilerından tut marşpiline kadar. Burada on bin T L'lik ses sistemi yaptırdım. Çok bir şey değil. Yani arabanın görünüşü biraz daha yere bastım, spor yaptırdım. Tekrar ayna kapağı olsun, jantlar olsun. Hala da jantları da değiştireceğiz. İstiyorsan bir arabanın içini göstereyim kardeşim sana.
Görelim.
Honda yani kırmızı yaptırdım direksiyon kılıflarını. Sunroof'um burada. Gerçekten sevdiğim bir araba. Ekran yaptırdım tekrardan şey olarak videolu. İstiyorsanız bir dıştan motorunu falan gösteririm. Ya seviyorum bu hayatı ya, biliyor musun? Yani
Kardeşim araban ateş ediyor ya.
sağ ol, teşekkür ederim abi.
Bir tur versen de yesem.
Allah daha iyilerini, Allah daha iyilerini sana da nasip etsin. Ya biliyorsun biz halkın insanıyız, biliyoruz, seviyoruz.
İnşallah keşke keşke.
İstiyorsan abi binip sürebilirsin yani, sıkıntı yok.
Bir tur gezeyim de.
Tamam abi, bir tur geç.
Teşekkür ederim. Bir tur gezip geliyorum.
Tamam abi, dönüşte bekliyorum. Abimin arabası da bu. Yani Seat'tan inip Honda'ya biniyor sayemizde. Abi görüşürüz. Bir şey olursa ararsın, canın sağ olsun. Bu da abinin arabası. Biraz dursun bizde. Arabayı da çek yani, bak görünüşe bak. Farları görüyor musun? Aldık. Ses sisteminde sıkıntı yok ya. Bili bili ben seviyorum insanlar yani. Herkes bir şey tatsın yani, anlatabiliyor muyum? Görüşürüz. Ya işte bir tur attırıyorum. Gidebilirsin abi, tamam. Bir tur atsın abi de. Çok iyi araba değil mi? Allah herkese nasip etsin. Allah bize de nasip etsin. Gene kaldık. Gene kaldık ya.
SEAT İBİZA. Bir önceki videoda göstermiştim, Renault Flash vardı. Sattık, yerine İBİZA aldık. Güzel araba, seviyorum. Bunun şimdi videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Yani bizim arabamız Honda değil. Biz Honda alamayız şimdi. Para yok, bir şey yok. Bunu da biz almadık. Bu da devlet. Bizim bir şeyimiz yok abi, yok. Para yok, pul yok. Video izlemişsiniz. Kanız kattız kurumuş zaten. Ya orada videoyu açmayan acizsiz. Bin görüntülenmeyen yukarı çıkamıyoruz kaç videoda. Lanet olsun. Haydi de ya. Gel ya. Evet arkadaşlar. Şu videonun içini göstereyim dedim. Orada çok ses olduğundan dolayı gösteremedim orada. Buraya getirdik. Söylediğim gibi yani biz o arabaları alamayız ya. Şimdi alamayız, ileride hiç alamayız. Video izlemeyiz, bir şey etmeyiz söylediğim gibi. Arabanın ilk önce içinden değil de bir motordan başlayalım. Motoru göstereyim, ondan sonra da diyeceğiz ki bu araba tekmiş. T R'de değil, dünyada tek. Sahibinde de yedi tane var araba. Yani nasıl söyleyeyim size? Arabam türünü son örneği. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şunu da şuraya koyayım şimdilik. Abi arabanın ilk önce şu detayı çek. Şurayı çek. Yazanı okuyun bak. S Y S T M. Ne oldu? Sistem dedi. Altta ne? S E A T. SEAT. Ve de önemli olan şurası bak. P O R S C H E. Birleştirme ne oluyor? Porsche. Yani Porsche motorlu SEAT. Bu araba Porsche motorlu. Yani bildiğiniz arabalar gibi değil. Yusufeli'nde Porsche yok. Biz Porsche motorlu araba getirdik daha ne ha? Karşıda şey var. Bugatti motorlu pat pat var. Hay canım dayı pat pat. Merhaba Nedim abi. Evet arkadaşlar. Arabamız SEAT İBİZA doksan dört model diye biliyorum. doksan üç de olabilir. Abim aldı. doksan üç de olabilir, doksan dört de olabilir. Porsche motorlu olduğu için biz biraz daha şey yaptık. Şurada görmüş olduğunuz gibi İBİZA. La Casa de Papel. Ben reklam yapmıyorum. La Casa de Papel'deki profesörün arabasıdır. Profesörden bizzat kendim aldım gittim. İspanya'ya gittim, bulamadım onu. Ibiza'ya gitmiş, İBİZA adasına. Ya elli tane İBİZA var orada. Hangisi diye bulamadım. En son arkasına yazıyordu. İncinmişsin yazdı. Hemen gittim aldım yani. İncinmişsin dedi. Görmüş olduğunuz üzere arabanın isletmesi de burada. Şunu bir çıkaramıyoruz çünkü bu yeri orada değil. Evet. Parmağımızı kıracağız değil mi? Parmağımızı kıracağız. Arabamın lastik ebatlarını söyleyeyim size. yüz yetmiş beş altmış beş on dört. Ön lastikler biraz büyük. Çamurluklara sürtüyor. Arabanın arkasında kendi gibi büyük bir tüp var. Şurada kendi gibi büyük bir tüp var. Kendi de çok büyük. Elimi kestim değil mi?
Arabanın içini göstereyim size. Aha gidiyor bak. Bizimki de Leon. Ha, bizimkisi İBİZA, o da Leon. Olmazsa olmaz. Tespihimiz yanımızda. Şurada görmüş olduğunuz üzere detay İBİZA. Burada büyük bir torpidosu var. Gerçekten büyük. İçi halı kaplı. Görmüş olduğunuz üzere. Bura Golf M K birin içi gibi aynı. Çok güzel. Göstergeler olsun, şeyler olsun. Arabada çok güzel bir detay var arkadaşlar. Şu L C'yi e, PROFESÖR İspanya'da yaptırmış. Özel İspanya'nın tahtasıyla yapmışlar. Gerçekten güzel. Ayrıca bir detay da şurada var. Kalbimi verdim arabaya diye. Aynamız, büyük bir aynamız var. Burada teybimiz var. TÜPLÜ arabamız. Burada sigaralık var. Sigara kül izmariti için. Koltuklarımız ileri geri gidiyor. Demezsin ki sonraki gitmiyor. Heh. Bayağı konforlu. Şurada görmüş olduğunuz için elcek iptal. Çünkü şoför koltuğuna elcek koymuyor. Ve şurada var elceğimiz. Şurada da var. Burada da lambamız var. Şu an araba çalışmadığından dolayı çalıştırmıyorum ben arabayı. Şeyi, lambayı. Koltuğumuz ileri geri oynuyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. İsterseniz biraz da arabanın sürüşünden bahsedeyim. Arkadaşlar isterseniz sürüşten önce bir sesini duyun. Porsche motorlu arabada ses nasıl olur? Hiç. Araba efsane, egzoz megzoz yok. Ama bu araba before after arabası ha. İlk hali bu. Yaptıktan sonra bir video daha çekeceğim. Onu da izleyin. Şu an bin abi arabaya. Şu an arkadaşlar bende iki tane araba var. Şu kemeri bağlayayım bir. Bende iki tane araba var. Bir tane Honda Getz var. Bir tane de bu var. Bunu yeni aldık. Şunu al şeyleri alayım abiyle. Yani iki tane araba var bende. Bir tane SEAT var. Bir tane Getz var. Getz'in jantlarını sattım. Yeni bir jant aldım. Yaklaşık iki buçuk milyar, iki buçuk milyara jant aldım. O da yarın gelecek. Onun da videosunu çekeceğiz arkadaşlar Getz'in. Getz'i yaptık. Yaptık ama bazı parçaları böyle gözümde çok şey olmadı. Biraz da abartı istiyoruz. Ya zaten aile aracı. Babam da kullanıyor onu yaylaya falan giderken. O yüzden onu da çok yapmak gibi şeyimiz olmuyor ama yani bu sefer yapacağız arabayı komple. Abi arabam iki yüz seksen altı binde bu. Bir sene önce motor yeniden yapılmış. Aynı şekilde sistem Porsche.
Arabanın gidişinde gidişinde camlar hiçbir şekilde sıkıntı yok. Açılıyor, kapanıyor. Camlardan yana sıkıntımız yok. Gidişi güzel. Bir önceki flash vardı. Renault flash'ı çekmek istemedim. Ya istedim ama zaman olmadı. O zaman çalışıyordum inşaatta. Şantiyede ben müteahhitlik yapıyorum da. Hani taşeron müteahhit. Anlatabiliyor muyum? Bunu aldık abi. İşler de bitti. Dedik ki bir tane SEAT İBİZA alalım. Bunu aldık. Arabamız gerçekten güzel. Benim hoşuma giden bir model. Yani şu kaslere girince arkadan bir ses geliyor. Ona da baktırdık. Amatör falan değil. O şeyin orada göstermiş olduğum yukarıdan tüpün üstündeki şey var ya, ondan geliyor ses. Burada bir sağa çekelim abi arabamızı. Bir vites geçişlerinde işte. Vites geçişlerinde sıkıntı var arabanın şeyinden kaynaklı. Hani kat kut diye ses geliyor mesela. Şu an yok. Ama gidiyorken kat diye bir ses geliyor. Ona da baktıracağım. Arabayı komple yapacağım. Yani arabayı komple yapacağım yani. Demesin ki kimse yapmayacak arabayı. Şu an dörde attım ki iki viteste ses yaptığı için o sesi almayın diye. Yani biz neyse koyuyoruz abi. Arabayı satacak olsak bile bu arabanın hatasını söyleyeceksin ki karşıdaki alan adam bilsin. Demesin ki ulan arabayı çok güzel tanıttı, araba bok gibi. Yok baba, ben önden yana değilim. Benim arabam kötüyse kötü, iyiyse iyi, bitmiştir. Ha şunu da söylüyorum. doksan binde geç var. seksen dokuz binde. Arabayı satarsam eğer, satmıyoruz da. Olur ki satarsam. Geç kardeş geç. Geç. Dörtlü yaktık, video çekiyoruz. Geç lan, ne sıkıştırıyorsun lan? Geçsene. Olursa güzel olur arkadaş. Yani şimdi ben isterseniz bir de kalkış göstereyim bununla. Arabam türünün tek örneği. Türkiye'de tek. İbreyi çek. Gördünüz abi arabayı. Üçüncü vites doksan. Arada dörde geçmem. Porsche diyoruz, inanmıyoruz lan. Porsche bu, Porsche. Porsche. Ay canım dayı, nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar bir çarşı turu atarız arabayla. Biliyorsunuz hep buradan yapıyoruz çünkü devlet buraya asfalt döktü. Araba kaymak gibi ya. Abi kayıyor gidiyor. Uf, en sevdiğim. Araba güzel arkadaşlar, tüplü. Ya anlatacaklar bu kadar. Ne anlatayım ben size? Yani video izlemiyorsunuz, video çekiyor, uğraşıyoruz, video izlemiyoruz. Korna. Sinyalimizi verdik. Evet. Burada bire düşeceğiz. Ses yapmasın. Yani ikide de gidiyor da ses yapıyor. Ama benim canımı sıkıyor ya. Camlarımızı açalım.
Abi nereye gidiyorsunuz? Götüreyim mi? Videodasınız ha, videoyu izlemeyi unutmayın, tamam mı? Söz verin lan. Tamam. Abi böyle böyle yapa yapa insanlar videoyu izlemesi lazım. Anladım. Yapma be şu sesi. Devreye tam bassan da oluyor, basmasan da oluyor. Ben anlamıyorum bu ses. Ya bunun şanzımanla baktıracağız. Ama durduğun zaman, yaptığın zaman yine biraz az. Devam et kaptan, bekleme yapma. Bir aşağıya gidelim, aşağıdan dönelim. Araba dediğim gibi canavar abi. Araba dediğim gibi canavar yani. Tek varsa bir tane daha gelsin. Kardeşim yani biliyorsun bizi, biz ne söyleyeyim ki size, ben ne konuşuyorum şimdi ha? Ben şimdi size ne konuşuyorum? Yani maske takmadık, maskeden yana sıkıntı yok. Testimiz oldu, testimiz negatif. Geçen videoda söyledim. Aralıksız test oluyorum çünkü evde annem var, babam var, abim var. O yüzden ne olur ne olmaz. Bugün de bayağı kalabalık. Pazartesi sokağa çıkma yasağı var. Arkadaşlar videoyu yarın atacağım büyük ihtimal. Çünkü altı gün oldu video atmıyoruz. Çünkü biraz sıkıntılı bir durumdaydık. Önümüzdeki arabaya vursak ne olur? Hiçbir şey. Maskeyi de böyle indirek hafiften kulağımızın altına dursun. Ha bunu da böyle koyak ya. Yani bunu yeni aldık arkadaşlar. Yaklaşık bir dört gün oldu olmadı. Dedim bir videosunu çekeyim ne olur. Merhaba dayıcığım. Bir videosunu çekelim ne olur ne olmaz. Bir şeyler uçuruyorlar. Ha oraya baksana, oraya bir çekmem minicik ya. Başımıza yıktınız. Lö, ilçeyi başımıza yıktınız ya. Yeni İsviçreli yapılıyor arkadaşlar, biliyorsunuz biz de İsviçreliyiz. Yani biraz mağduruz. Biraz değil, çok mağduruz da bakalım nasıl olacak. Aa benim geçse burada. Geç yok, aha buraya çıkmış oraya. Bu da bizim araba, bu da bizim dükkan. Bak konuşma yap.
Oğlum işim gücüm var ya.
Ya dur gel arabadan in de çekti adamı.
Oğlum ne?
Konuşacaksın iki ya. Ne yapacağız?
Arabayı yuvaya getirdik arkadaşlar. Babam arabayı bize aldı. Allah razı olsun. Baba, araba hakkında ne düşünüyorsun?
Hayırlı olsun. Güzel güle kullan. Hayırlı olsun.
Kameraya bak. Arabayı beğendin mi?
Güzel güzel. Allah hayırlı etsin.
Geç mi bu mu?
Bu.
Bu mu? Arkadaşlar de ki videoyu beğensinler. Bir şey söyle, abone aç.
Videoyu beğen.
Ha, abone aç.
Arkadaşlar videoyu beğenin.
Kanala abone olun.
Kanala abone olun. Teşekkür ediyoruz.
Beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın, evet.
Yorum yapın.
Yorum yapın.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, duyduğunuz üzere arabayı getirdik, şimdi park edeceğiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah yakında geçsin videosunu da çekeceğiz. Araba videoları kötü olmasa bile en azından az bir şey izleniyor. O yüzden sizleri seviyorum. Videonun altına, bu videonun altına yazın ki yeni video ne olsun. Kışkırtma mı? Kışkırtma. Fışkırtma mı? Fışkırtma çekeceğiz. Rahat olun. Görüşmek üzere.